Evet, şu anda Mekke'deyiz. Maşallah akşam namazı çıkışı. Kabe'nin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu evin bölümündeyiz. İşte şurası. Şu anda kütüphane. Peygamberimizin doğduğu yer, mekandır. Meleklerin buraya saf saf geldiği yerdir. Cenab-ı Rabbül Alemin bizleri Peygamberimizin şefaatine nail eylesin. Ebu Kubeys Dağı'nı gördük. Kralın sarayını gördük. Bab-ı Selam kapısı buradan giriliyor. Peygamberimiz hep buradan Kabe'ye girerdi. Evet, Ebu Cehil'in tuvaleti. Şu anda millet tuvaleti görüyorsunuz. Şimdi esas göstereceğim şey şuydu. Bakın. Lost and Found. Mefkudat, yani kayıp eşyalar. Bakın. Saat, cep telefonu, anahtar gibi değerli eşyaların kaybolduğu yer. Böyle bir şey kaybettiğiniz zaman geliyorsunuz. Başvuruyorsunuz. Pencereden bakıyorlar. Cep telefonlarını bir yere koymuşlar. Cüzdanları bir yere koymuşlar. İşte burası. E, Hacı gözlük gözlük hacı. Hacı. Muhammed. Yani Muhammed bakıyor. Gözlük gözlük yani. Kayıp gözlük. Tamam. Gözlük kayıp dedik. Getir abi. Tanıyorsun gözlüğünü. Amcamızın gözlüğü kaybolmuş. Şimdi e, Hacı Mehmet bakacak. İnşallah Teala bulur. E, gözlük kayboldu. Evet. Gözlüklerin içinde gözlük arıyoruz. Al kenara koy. Al kenara koy. Böyle anca öyle bulursun. Sen tanırsın gözlüğü değil mi? Tamam. Evet. Amcamızın gözlüğü kayıptır. Bakalım bulabilecek miyiz? Ondan sonra şöyle bakıyoruz. Başka ne kayıptır abi? Evet, cüzdanlar. Böyle burası böyle bir kayıp yeri. Burada da cep telefonları var böyle. Evet, cep telefonlarını görüyorsunuz. Evet, çantalar. Ne kayboluyorsa burada bulunabiliyor. Evet. Böylelikle burayı da hem bilmiş olun arkadaşlar. Kayıp eşya bürosu gayet şeffaf. Kimse kimsenin eşyasını almıyor. Elhamdülillah. Kimse haram yemeye tenezzül etmiyor elhamdülillah. Çok güzel bir şey. Evet Mehmet abi, bulabildin mi?
Yok.
Bulamadın. Bakalım yine devam et. Ee, Güneş gözlüğü müydü?
Yok. Okuma gözlüğü.
Okuma gözlüğüydü. Yani yavaşça koy tekrar. Hiç zarar vermeden abi. Evet. Gözlüğümüzü bulamadık. Tekrar oraya koyduk. Onu ver içeri istersen. Basmasınlar. İkinci sepete bakıyoruz. Evet, ikinci sepete bakıyoruz. Lost and found. Kayıp eşya. Kayıplar. Mefkudat. Evet. Böyle bir yer burası.
واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة أحد عشر خمسة ستة سبعة
Burayı da böyle görmüş olduğunuz Lost and Found. Evet. Evet, hemen Peygamber Efendimizin doğduğu mekanın hemen yanında. Yani bir cüzdan kaybedersiniz, bir pasaport kaybedersiniz, bir şey kaybederseniz buraya gelirsiniz ve Allah'ın izniyle inşallah bulursunuz. Ee, ama inşallah bir şeyi kaybetmeyin. Kaybederseniz de üzülmeyin. Derler ki Kabe'de, Mekke'de bir şey kaybederseniz tekrar gelirsiniz diyerek böyle bir moral verirler. Yani o da güzel bir dua yerine geçer. Ve gerçekten de gelirsiniz yani. Evet, şu anda bir akşam namazı çıkışıdır. İnsanlar kimisi otellerine gider, kimisi de akşam namazından sonra böyle yatsı namazını beklerler. Böyle bir atmosfer var. İnşallah üç aylara girdik. Bugün bir Recep'tir. Ya Rabbi Recep'le Şaban'ı bize hayırlı kıl ve bizleri Ramazan ayına ulaştır diyerek şuradaki şu andaki yayınımıza son veriyoruz. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemizi Kabe ehli eylesin ve bizleri Kabe'nin şerefiyle şereflendirsin inşallah. Evlatlarımızı da nesillerimizi de Kabe'den ayırmasın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun hepinizden. Esselamu Aleyküm.